Biliyorsunuz Amerika Venezuela'nın başkanını kaçırdı. Gerçekten çok ilginç. Bununla ilgili aslında konuşulabilecek çok fazla şey var. Amerika geliyor. Tabii ki şeyi bahane ediyor, işte Maduro uyuşturucu satıcısı, o yüzden onu alıp yargılayacağız. Kaçırıp yargılayacağız. Büyük ihtimalle içeriden, çünkü normal şartlar altında bu kadar güvenliksiz olamaz yani. Resmen ellerini kollarını sallayarak giriyorlar. Adamı alıp kaçırıyorlar. Zaten Karayipler'de bunların gemileri falan çok fazla. Hatta şey diye dalga geçiyorlardı. Yeni Karayip korsanları diye. Bu olduktan sonra şimdi tabii ki önemli olan şu. Kendilerini haklı göstermek ama özellikle de kendi taraftarlarını haklı göstermek için yapmaları gereken bazı şeyler var. Onlardan bir tanesi şu. Gördünüz mü? On binlerce Venezuelalı devlet başkanlarının yakalanıp ABD kaçırılmasını kutladı. Peki neden sadece on binlerce? Kaç kişi var abi o ülkede? Bu da önemli. Neden biliyor musunuz? Bir yere saldırdıkları zaman, o kişinin liderini etkisiz hale getirdikleri zaman ona karşı olanları bir araya toplarlar ve bunları kameraya alırlar. Bunları organize de ederler zaten. Dışarıdan fonladıkları dernekler sayesinde organize de ederler. Şu an Türkiye'de bile bu adamlar tarafından fonlanan dernekler var. Organizasyonu da yaparlar. Bu olayda da organizasyonu bunlar mı yaptı bilmiyorum. Ancak organizasyonu yapmasalar bile bir grup mutlaka çıkıp sevinir. Bunlar da onu çekerler. Ondan sonra derler ki ülkede işte halk sokaklara döküldü. Bu da onlardan bir tanesi. Aynısı bize olsa bu şekilde çıkıp göbek atacak. Aynen bu şekilde çıkıp göbek atacak. Bunlar gibi çok fazla insan. İşte Amerika geldi. Artık güleceğiz. Bak bak bayrak sallıyorlar falan. Bizim işte diktatörümüzü aldı götürdü. Bundan sonra artık her şey çok güzel olacak. Bu kadar mı görüntüler yani? Bir grup şurada ve bitti mi? Ben gerçekten merak ediyorum kaç kişi çıktı veya yüzde kaçı çıktı yani. Çoğunluğu da çıkmış olabilir. Çünkü her halk hak ettiği gibi yönetilir. Ve tabii ki gerçek sebep Venezuela'daki petroller arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi onu? Venezuela'da şu anda dünyada en çok varil sayısı rezerv olarak yani Venezuela'da gözüküyor. Haberlerin yalancısıyım ben. Ve açık açık da söylediler zaten. Yani Venezuela'yı işgal ettiler. Artık oranın petrollerini biz kullanacağız muhabbeti yapıyorlar. Bununla ilgili dediğim gibi konuşulabilecek çok fazla şey var. Birincisi, bu olaylar ilk olduğu zamanlar hadi darısı bizimkinin başına falan yazan Türkiye'deki adamlar. Darısı bizdekinin başına yazan tayfa. Erkekler, kadınlar, adamlar demeyelim sadece. Bir şekilde Amerika gelse, bunu biliyorum bak. Bizim Cumhurbaşkanı alıp götürse, kaçırsa, Türkiye kurtuldu diye sokaklara çıkıp bayram yapacak çok fazla insan var. Bunu nereden biliyorum? Çok basit bir şekilde abi önce Erdoğan gitsin gerisine bakarız diye Einstein'lık yapan ne kadar çok insan olduğunu biliyorsunuz. Hatta ve hatta şu Amerika'ya, mesela Amerika gelecek Türkiye'ye, biz de diyeceğiz ki gelme. Bize sen AKP'nin adamısı falan yazarlar. Bak o kadar eminim ben. O kadar eminim abi. Amerika gelecek, biz de diyeceğiz ki gelme. Alacak götürecek, biz de karşı geleceğiz. Bize derler biliyor musun?
Demek ki anlaşıldı AKP'liymişsin. Bunu yapacak çok fazla beyinsiz var. Gerçekten yurt dışına, hele ki Amerika gibi emperyalist, askerlerini soktuğu zaman canını ne istiyorsa onu yapan, oradaki halkın içinden geçen, askerlerini koymuş olduğu halkın mutlaka ama mutlaka insanlık dışı muameleler yapan, savaş suçları işleyen, sadece ortaya çıkan, yanlışlıkla ortaya çıkan savaş suçları bile buradan köye kadar yol olan bir ülkenin kurtarıcılığını bekliyorsanız o ülke askerleri canları sıkılıp da bu sefer sizin evinize, aynen Irak'ta olduğu gibi, aynen Afganistan'da olduğu gibi, bu sefer de sizin evinize girip de sizin çoluğunuza çocuğuna tecavüz edip öldürmeye başladığı zaman o zaman ağlamaya hiçbir hakkınız yok. Ben insanların yaptıkları işlerin sorumluluklarını alması taraftarıyım. Senelerdir ben bunu söylüyorum zaten. Biz bu tür muhaliflerden farklıyız. Bunlar bir sürü partinin içinde mevcut. CHP'nin içinde de mevcut. TİP'in içinde de mevcut. Diğer muhalif izleyen partilerin içinde de vardır. Bu tayfa daha önce dedik ya, bunlar dincilere karşı o kadar ama. Ancak bu insanlar da lümpen olduğu için bu insanların ulus bilinci yok. Bizden farklı olarak. Bu insanların millet bilinci yok. Ülke bilinci yok. O yüzden tuttukları parti gitmiş PKK'ya yanlamış. Gitmiş Sırrı'ya övgüler dizmiş. Umurlarında değil. Çünkü aynı ülkedeyiz ama farklı gezegendeyiz bu insanlarla. Başımızdaki dinciler gitsin de ne olursa olsun diyen tayfa, aynı kişiler Amerika gelseydi Türkiye'den bunları alıp götürseydi, baştakileri alıp götürseydi aynen bu şekilde sokaklara çıkıp göbek atarlardı. Kafaları bu kadar çalışıyor. Hatta ben bunlara itiraz ne yapıyorsunuz siz falan dediğim zaman da şey derlerdi. Olsun olsun AKP bir gitsin de gerisine bakarız abi. Ebenin camına tersten bakardın. Venezuelalılar da büyük ihtimalle görecek. Savaş suçları falan arada böyle ortaya çıkacak, açığa çıkacak falan. Ondan sonra diyecekler ki isolated incident. Sonra bu olay bittikten 10 sene sonra falan savaş suçları çıkacak. Amerika'nın işgal etmiş olduğu hangi ülkene hayır gelmiş? Hani açıklama falan yapıyorlar ya. Venezuela halkını kurtarıyoruz artık. Ciddi öyle mi düşünüyorsunuz? Aynen Yeşil Kuşak projesiyle, Gladio projesiyle Türkiye'yi komünizmden kurtardıkları gibi mi? Batura Alkız demiş ki düşmanın düşmanı çoğu zaman dostun değildir. Evet, doğru. Bir de şu çok ilginç değil mi? Türkiye'de de Amerika'yı tutanlar var. Oğlum salak mısınız siz? Türkiye'de Amerika'yı tutan mı kaldı artık ya? Abi tamam, filmlerini seyrediyoruz. Gidiyoruz, geziyoruz, ediyoruz, mediyoruz da Amerika tutmak mı kaldı artık oğlum? Amerika tutmak Özal zamanındaydı. O zamanı hatırlıyorum. Amerika çılgınlığı vardı. Mandacılar ciddi ciddi sanıyorlar ki dışarıdan böyle Amerika gelip de bunları kontrol altına aldıkları zaman süper olacak sanıyorlar. Kendilerini düşündükleri için bunu yapıyorlar sanıyorlar. Sabah akşam Venezuela halkı özgürleşsin, Venezuela halkı kurtulsun diye düşünüyorlar, sanıyorlar. Bir bu tayfa var. Bir de ama şu var abi. Aa, onların CHP'si. Aa, bakın bakın bunlar onların CHP'si. Aa, orada da mı CHP varmış? Yüzsüz Ya. <laughs> Öyle yazmışlar. Bir sürü kişi öyle yazmış. Aa bunlar da Venezuela'nın CHP'si. Hep bir sürü kişi öyle yazmış. Yüzsüz. Ben daha sinirliydim de kendimi sakinleştirdim biraz. Şimdi o kadar hukuki olarak başıma iş almayayım. Adam düşünsene oğlum. İki eli dolu. Bir elinde Apo'nun dalgayı almış, tamam mı? Öteki elde telefondan yazıyor.
Bunlar da vatan haini. Venezuela'nın CHP'si, sen daha da...
Yüzsüz. Vay arkadaş ya. Bak her seferinde beni daha fazla şaşırtıyorsunuz. Ciddi ciddi. Yüzsüzlüğünüzle, pişkinliğinizle her seferinde beni daha fazla şaşırtıyorsunuz. Bu adamlarla biz tartışacakmışız.
Sen daha da bak gidemen, sen bilmiyorsun stratejik...
Bunların ağzından çıkan lafı ciddiye alıp bunlarla tartışacakmışız. Sokak röportajlarında falan tartışacakmışız. Ya da şeyde sağlık ocağında sırada sıra beklerken orada propaganda falan yapıyor. Onlar tartışacak.
Siz de bilmiyorsunuz. Bilmeden konuşmayın. Siz daha tavuk gidemezsiniz.
Yüzsüz. Bunlar o kadar yüzsüzdür ki arkadaşlar. Bayağı ciddi ciddi hepimizin arasında hepimiz toplanalım, tamam mı? Bir odaya, bir salona toplanalım. O şekilde konuşan tayfadan bahsediyorum. Odanın ortasına, salonun ortasına Apo'ya vurdursun. Bak vurdursun. Hepimizi gözü önünde, tamam mı? Hepimizi gözü önünde. Çatır çatır vursun bunu arkadan Apo.
Ah, ah, anam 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 anam.
Yarım saat boyunca böyle karşımızda, tamam mı? Biz onu seyredelim canlı canlı. İşi bitsin, toplasın donunu, pantolonu toplasın, kemerini falan sıksın. Ondan sonra bize çıkıp ipneler falan der.
Aa ipnelere bakın. Aa İzmir ipnesi değil mi bu?
Sen az önce Apo'ya...
Sen anlaman onu, sen anlaman.
Ya kanka şimdi öyle değil. O öyle bildiğin gibi değil. Siz bilmiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Şimdi stratejiler var. Stratejik araştırmalar var. Böyle dünyanın büyük resmi var yani. Dünyanın büyük resmi görür öyle. O kadar basit değil o iş. Yo o kadar basit. Gözümüzün önünde gördük. Gözümüzün önünde. Hatta hala da bu arada. Evet hala da arkanda şu anda. Şu an hala da arkanda çatır çatır vuruyor sana. Sen bu şekilde böyle giderken bir yandan da
o sizin bildiğiniz o kadar basit değil ha.
Sen şu anda bu moddasın. Yetmez ama evet. Yüzsüz. <laughs> Yemin ederim bak. Bunları yazan o zihniyet. Bir ay sonra, 2 ay sonra ekselansları İngiltere kralı falan diye onlara da oğlum sen Trump'a gidiyorsun. Trump'ın ayağına gidiyorsun lan. Trump'ın ayağına gidip de Trump'tan icazet alıyorsun. Bunu yazanlardan bahsediyorum. Diğerleri üstüne alınmasın. <laughs> Oğlum sen Trump'a gidip Trump'tan icazet alan bir adamsın. Vatan haini lafını en son söylemesi gereken adam sensin. Ya bak işte o hukukun üstünlüğü zamanında da aynısını söyledik. Her zaman canınız ne isterse onu yapıyorsunuz. Ona da bir götten bahane uyduruyorsunuz. Bunu destekleyenler Republicanlar. %100 destekliyorlar. Republican streamerlar falan da takip ediyordum ya ben arada. Onlar da destekliyor.
Takipten çıktım tabii de çok da şaşırmadım. Çünkü biliyorum arkadaşlar, belki siz şaşırmışsınızdır. Çünkü şu anda an itibariyle Amerika'nın SJW'larıyla aynı kafadan olduk. Değil mi? Onlarla aynı kafadanız şu anda. Ben arkadaşlar 2006'da bu işlere başladığımda zaten onların kafasındaydım. Çünkü diğer tarafta Bush falan vardı. Obama sonra geldi şeyin, demokratların. Republican'larla biz full dalga geçiyorduk. Ama ne zaman demokratlar sıyırdı kafayı, şu an bizim gördüğümüz mor saçlı, şurada kurdeleli falan amcalara döndüler. O sırada zaten birkaç dönem Trump'ı sayma, işte Biden dönemi falan vardı. Hillary'nin zaten söyledikleri belliydi. O dönem Kamala'nın söyledikleri zaten belli. O dönemlerde Republican'ları tabii ki bizim kafaya daha yakın. Ama o zaman da ben fark ediyordum. İşte Elon Musk falan SJW'lara karşıydı. O yüzden bu adamlar bizim kafaya daha yakındı. Hatta benim bir sponsorum vardı, Amerika'da yaşıyordu. Ya diyordu, biz dinsiz olmamıza rağmen bu muhafazakar tayfa niye bize daha yakın geliyor? Aslında gerçeği de şu işte arkadaşlar. İkisi de değil. Yeni ateistim o zamanlar. Bir de o yüzden dalga geçerdim Republican tayfaya, dinci oldukları için. Ama oranın sağ tarafı bu işte. Yayılmacı, emperyalist. Hadi şeyler bizi çok fazla ilgilendirmesin. Hristiyan olmaları falan. Ya da işte milliyetçi olmaları falan bizle alakası olmasın. Bizi çok ilgilendirmesin ama yayılmacılar, işgalciler. Amerika'nın dünyanın geri kalanına müdahale etmesini hep destekleyen adamlar. Demokrat tayfada tam tersi. SJW tayfada tam tersi. Seneler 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 önce yine South Park'ın mükemmel bölümlerinden bir tanesi vardı. Orada hangi taraf doğru? Onu çözmeye çalışıyorlar. Savaş karşıtları mı doğru yoksa savaş çığırtkanı olanlar mı doğru? Bu ilk defa Cartman çözdü. Genelde Cartman çözmez ya. Diyordu ki işte geçmişe falan, ilk Amerika'nın ilk kurulduğu döneme falan kadar gidiyorlar bu arada. Ondan sonra diyordu ki ben bu olayı çözdüm. İkisi de lazım. Neden ikisi de lazım? Çünkü sağ taraf istediğini yapacak, istediği yeri işgal edecek, istediği yerin kaynaklarına çökecek, istediği yeri gasp edecek, korsanlık yapacak. Ama sol tarafta biz bunları istemiyoruz falan diye protesto yapacak. Protesto yapacak, istemem yan cebime koyulacak ama. Biz bunları istemiyoruz kanka. Şimdi ben mesela çok uzun süredir SJW tayfayla dalga geçen yayıncıları seyrediyordum. Ama şimdi bir baktım Maduro da diktatördü. Öyle mi amına koyayım? Dünyada bir tane Maduro var abi, diktatör. Tesadüf değil mi yani? O kadar petrolün olması, o petrolünü çökmeleri. Bunlar daha ayrı yüzsüzler abi. Anlamıyorum ki bizi göz göre göre yapıyorlar. Bizi gerizekalı mı sanıyor insanlar ya? Biz mal mı sanıyor? Maduro da çok kötüymüş dedik. Oğlum bir tane diktatör Maduro mu var? Niye herkes açık açık ya? Ben bunu anlamıyorum işte. Yeni Naziler, yeni modern zamanların Nazileri Amerika'dır. CIA şu anda dünyanın en güçlü ve tehlikeli terör örgütüdür. Yani çıkıp da mesela ne alakası var, terör örgütü değil o organizasyon falan.
Ben size bir şey söyleyeyim. Herhangi bir terör örgütünü alın. PKK'yı alın. YPG'yi alın. Diğer taraftan IŞİD'i alın. Çok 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 güçlenirse, çok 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 etkili olursa, nüfuzlu olursa ne olur? Bütün emellerine ulaştılar. Çok fazla paraları var. Çok fazla destek alıyorlar. Ne olur? CIA olur. Ellerinde o kadar fazla imkan olursa CIA olurlar. Sol tayfanın Venezuela liderini desteklemesinin sebebi bunların da sol tayfa olması çünkü. Onlar da kendi adamlarını destekliyor. Bu sefer de Republican tayfa şey diyor. Bu demokratlar da bir diktatörü destekliyor. Aa falan. Diktatörü destek. Hayır abicim, diktatörü falan değil. Adamlar sizin sağa sola kafanıza göre girip savaş suçu işleyip hukuksuz bir şekilde milletin toprağına çökmenize tepki gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani iki taraf da aslında bizim kafadan değil. Demokrat tayfa da böyle işte Ermeni soykırımı. Ondan sonra Kürtlerin toprakları ellerine alındı. Onlar da odur. Neden? Onları desteklerler. Çünkü onlar da sol olduğu için. Yani o Ermeni soykırımı sol muhabbeti. Kürtlerin toprakları bilmem ne de o da gene sol geyiği. İsrail'i desteklemek de sağ. <laughs> Ve iki tarafta diyor ki bizim adamımız yapınca işgal değil kesinlikle. Bizim adamımız yapınca operasyon. Bizim istemediğimiz adamlar yapınca işgal. Hadi şimdi Amerika'ya yaptırım uygulamaya götü yiyecek mi kimsenin? Mesela şey diyecekler mi? İşte bilmem ne yarışmasına Amerika'yı almayın. Bak sıradan gidiyor. ABD Başkanı Trump. Kolombiya Cumhurbaşkanı götüne mukayyet. Herkese ne diyor biliyor musunuz? Çok büyük ihtimalle o Epstein dosyaları var ya, Trump'ın da içinde bulunduğu. Büyük ihtimal Trump onu saklamaya çalışıyor diyor. Örtbas edebilmek için böyle işlere giriyor diyorlar. Bizdekinin tam tersi yani. Bizde çünkü gerçek olan gündemi değiştirmek için abidik gubidik yok uyuşturucu operasyon bilmem ne operasyon yaparlar. Bunlar da tam tersi. Bak Kolombiya Cumhurbaşkanı götüne mukayyet olsun demiş. Bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Düşünsene Çin anlaşma yapıyor. Ordusunu Güney Amerika'ya sokuyor. Bunları korumak için. Kolombiya'yı bilmem nereye falan sokuyor. Biz bu dilden <laughs> bıktık. Sonra Küba çökmekte olan bir ülke ve biz halkına yardım etmek istiyoruz. Bence Küba'da konuşacağımız ülkelerden birisi olacak. Dünyanın açık ara en güçlü devletiyiz. Bizi kimse yenemez. Herkes bunu anlıyor değil mi? Bizi kimse yenemez. Peki açık ara devletisin, açık ara ülkesisin. Ama senin kendi ülkende yaşayan insanlar maaştan maaşa geçinmeye çalışıyor birçoğu. Evsiz rekoru kırılmış bir ülkesin bu mülteciler falan hariç. Normal çalışan bir adam. Bunu biz de yaşadık. Ben belgesellerde de görmüştüm. Evsizlerle ilgili belgeselde. Normal çalışan, işi gücü olan insan ama doğru düzgün parası yok. Ev alacak parası zaten yok. Ancak kiraya yetiyor. Bir şekilde işten çıkarılırsa ya da bir kaza geçiriyor mesela. Kazadan dolayı hem işten çıkıyor, çalışamıyor ama aynı zamanda o kadar çok yüksek bir fiyat geliyor ki fatura geliyor ki hastaneden. Evsiz kalıyor. Sokaklarda yaşıyor. Kaç tane böyle insan var? Dünyanın açık ara en güçlü devletiyiz falan demekle olmuyor bu işler. Peki neden? Hayvan gibi çok paranız var sizin. Sizin vatandaşınız niye böyle zavallı durumda?
Çünkü abicim siz o paraları Lockheed Martin gibi silah şirketlerine yediriyorsunuz. Elit tabakaya yediriyorsunuz. Ve bu silah şirketleri zengin oluyor. Ülkenin tepesindekiler zengin oluyor ve doymuyorlar. Doymadıkları için daha fazla istiyorlar. Daha fazla istedikleri için, ihtiyaçları olduğu için başka yerlere çöküyorlar. Amerika'daki insanların söylediği klasik bir laf vardır. Biz bu kadar petrol rezervini madem alıyoruz, niye petrol fiyatları düşmüyor? Düşmüyor çünkü sana almıyorlar. Kaz gelecek yerden ördek esirgenmez diyerek o savaş sektörüne basıyorlar parayı. Savaş sektörüne basıyorlar. Dünyanın bir numara en fazla para harcayan ülkesi ve diğer bir sürü ülkenin de toplamı kadar para harcayan orduya. Ve bunun sonucunda kendi vatandaşı zavallı, en ufak bir durumda, en ufak bir sıkıntıda evsiz kalabilecek, kiraları doğru düzgün yetiştiremeyecek kadar zavallı birçoğu. Ve sen bütün bunlar yetmiyor diye hala da daha fazla para alıp başka yerlere çöküyorsun. Star Wars'daki Empire'dan hiçbir farkı yok. Tam bir katık su bunlar. AADFK. Hastane meselesi gerçekten çok garip. Amerika yüksek vergiler almasına rağmen nasıl ücretsiz sağlık hizmeti sunamıyor? Evet abi. Sabaha kadar siz şey deyin. Çin'e işte özgürlük yokmuş da Çin'in vatandaşları da çok fazla konuşamıyormuş. Hükümetle ilgili de diktatörlük varmış da işte demokrasi olmuyormuş, oy verme falan yok. Çin'deki vatandaşlara bak, bir de sen kendi vatandaşlarına bak abi. Gerçi ben Çin'e gitmedim. Sadece duyduklarımı söylüyorum ama belki de onun vatandaşları senin gibidir. Bilmiyorum. Bak, Meksika'ya da bir şeyler yapılması lazım. Orayı Cumhurbaşkanı yönetmiyor, karteller yönetiyor. Operasyon televizyon şovu gibi izledim, inanılmazdı. Venezuela'da başka birinin aday olmasına göz yumamayız. Süreçte aktif rol alacağız. Venezuela'ya özgürlük getirmek istiyoruz. 2023 total Amerikan ordusu bütçesi 773 milyar dolar demiş. Tam bunlar Empire ya. Star Wars'daki Empire bu işte. Uzaydaki Naziler falan diyorlardı ama hepsi karıştı birbirine şimdi. Grönland'da bile göz dikti. Dünyada böyle bir operasyonu gerçekleştirebilecek başka hiçbir ülke yok. Abi çok güzel bir laf var. Sanırım Kissinger'ındı. Bunlar bir yere operasyon yapmak istedikleri zaman orada hain buluyorlar. Hain arıyorlar. İsrail de yapıyor bunu bak. Her ülkenin haini var. O hainleri destekliyorlar. O yüzden şeyler çok tehlikeli arkadaşlar. Bizim Soros'tan falan yurt dışına aldığımız fonlar bakın ülkedeki hainleri besliyor. Çok tehlikeli. Yurt dışından Alman dalgasıymış, Soros fonuymuş, bunların hepsini tak diye keserim. Ve buradan onların da işte insanlar kızıyor ama Kavala Soros'un Türkiye'deki şubesiydi. İçeri atarsın atmazsın veya içeri atılmayı hak ediyor, hak etmiyor, o ayrı bir şey. Hukuki olarak içeride olması lazım değil, o ayrı bir şey. Ancak hiçbir şekilde dışarıdan para alacaksın da burada o aldığın parayla faaliyet yapacaksın, hiçbir şekilde izin vermem. Çünkü gün geldiği zaman çatır çatır kullanıyorlar abi. Boş boşuna para vermiyorlar. Kendi ülkesine para yok. Tanıdık geldim abi. Kendi ülkesine para yok. Kendi insanına para yok. Ama dışarıda millete saldırmaya para çok. Venezuela ordusunun kilit isimleri satılık olabilir. Fazla şov kokuyor. Yiğit Koç. Kötü liderler aynı zamanda güvenlik sorunu. Diktatörler o kadar zalim olmasa dış güçlerin kaşıyacağı yer arar, açmamış olur. Evet, ancak yine de açıyorlar. Bir lider iyi olsa da gene de açıyorlar. Şöyle diyeyim, Türkiye'ye gerçekten bizim seveceğimiz 10 numara Türkiye'yi iyi noktaya getirecek lider diyeceğimiz birisi gelse Ve biz Amerika'ya bağlı olmayacağız, başka ülkelerle ticaret yapacağız dese ya da bağımsız olacağız dese, ilk etapta o fonlarla veya dışarıdan yapılan desteklerle, kışkırtmalarla bizim içimizden mutlaka hainler bulunur. Benim tahminim mesela bu bölücü terör örgütleri yanlısı insanlar kışkırtılır. Bunlar kışkırtıldığı zaman, bunlara müdahale edildiği zaman bu sefer denir ki Kürtlere müdahale etti. Kürtler özgürlük istiyorlardı. Kürtler dillerini konuşmak için bunu yapıyorlar. Kürtler saz çalmak istiyordu. Faşistler müdahale etti. Oradan böyle bir moral high ground diyoruz yani. Kendisini haklı çıkarmaya çalışma stratejisi, planı yapmaya çalışılır. Gerçekten kafaya koyduysa yapılan o olur. Yapılacak o olur. Aa, bunlar çok kötü davrandı bunlara. Biz de gidelim de onları özgürleştirelim bari. Birkaç adı vuruldu ama ölü yok. Tüm hava araçlarımız geri döndü. Venezuela'nın petrol endüstrisine yoğun bir şekilde müdahale olacağız. Söylemene gerek yoktu. Herkes biliyordu zaten. Bu adamın bir iyi yanı o. Neyse onu söylüyor. Elon Musk da öyleydi ya. İkisi birlikte söylüyorlardı. Elon Musk şey diye paylaşım yapıyordu. Canımızın istediği yeri işgal ederiz. Peki. Bakalım ne yapacak Trump? Trump'ın dansı vardı, biliyor musunuz onu? Trump'ın özel dansını. İkili bukkake blowjob dansı var abi. Ve hep dansı bu. Diğer yerlerde de bu. Bazen ağzına yakın yapıyor. Bir tane bak. Bu nasıl abi? <laughs> Dedeye basmadı sizin yüzünüzden. Dedeye basmadı. Dedenin de böyle dans şeyleri vardı. Dedenin de böyle hareketleri vardı. Şöyle hareketleri vardı.